Ayça Ayça bak sana iki tane bebek getirdim. Bak bu Ayşe, bu da Sude.
Vay kanka gerçekten de çok güzelmiş bebeklerin. Ama benimkiler daha güzel. Bak her yerde benim oyuncağım var.
Evet haklısın seninkiler daha güzel ama bak ben de oynayalım diye bu iki bebeği evimden getirdim.
Ama kanka senin bebeklerin çok kötü. Benimkiler seninkileri döver.
Ama neden öyle dedin ki Ay Ayça? Hem ben arkadaşlarımız bozulmasın diye seninle iyi anlaşmaya çalışıyorum ama sen böyle yapıyorsun. Bu kadar bencil olmamalısın bence.
Kanka ben sana şimdi göstereceğim arkadaşlar ya. Saçını başını yolacağım ya. Aa arkadan gelen kim öyle baksana arkana.
Hayır bu da kim?
Vallahi heval bizde ortam böyle. Kardeş sizde 50 kuruş 50 kuruş bir şey var mı ya?
Ay ne 50 kuruşu sen manyak mısın? Hem şu tipine bak sen ne yüzü gelip de burada benimle konuşuyorsun?
Ya bacım lütfen yani 50 kuruşa ihtiyacım var sadece. Bir tane 50 kuruş verseniz yeter ya.
Hayır yok bende 50 kuruş falan. Hem git başımızdan sen kimsin ki böyle davranıyorsun ya?
Ule var ya ben size gösteririm. Ben size göstermesini bilirim lan. Oğlum sizden alacağım olsun lan.
Hadi git yalnız bırak bizi artık.
Bir dakika ya. Ne oluyor orada? Kızım ne oluyor burada? Keko sizi rahatsız mı ediyor yoksa?
Baba evet bu adam geldi bizi rahatsız ediyor. Biz burada sadece oyun oynuyorduk. Biz de gelip böyle konuşup duruyor.
Lan pislik herif sen yaşından başından utan. Baksana kaç yaşına gelmişsin mal gibi tıraş yaptırmışsın saçını gelmişsin kızlarla uğraşıyorsun. Git lan git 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 döverim seni bak. Hapse tıkmayayım seni git lan çabuk buradan. La vallahi niye niye dövüyorsunuz la beni? Ben tam gidiyorum bir şey demedim. 50 kuruş istedim sadece. Ulan Keko şehrimde dilenci falan istemiyorum. Kızımdan 50 kuruş isteyecek kadar yüzsüz müsün sen? Git çalış elin ayağın var. Allah Allah. Kızım şikayetçi misin bundan?
Baba evet şikayetçiyim. Geliyor bizi rahatsız ediyor.
Anlaşıldı. Şimdi sana kelepçe takıp hapse tıkma zamanı gelmiş o zaman. La Kerem komiser yapma yapma vallahi döverim seni ha. Lan kimi dövüyorsun sen? Allah Allah Allah. Aha gitti la kızım. Gitti.
Baba teşekkür ederim. En azından bundan kurtulmuş olduk.
Oğlum kızım eee, bundan kurtulduk da yani bunun daha çok arkadaşı falan vardır. Bunların sorununu kökten çözmek lazım.
Evet baba.
O zaman kökten çözmek için ne yapıyor? Ayça bir fikrin var mı kızım?
Ya Kerem komiser o ben Keko'dan hoşlanmıştım. Ben Keko'lardan hoşlanan bir kızım. Niye dövdünüz onu?
Ya oğlum kızım sen nasıl arkadaşların var ya? Keko'dan hoşlanmış ya bu.
Baba özür dilerim. Ama ben o adamdan hiç hoşlanmadım.
Hem kızım yani ne yapıyorsunuz burada bak bütün oyuncaklarınızı sokağa çıkarmışsınız. Bunlar burada kirlenmeyecek mi? Baksana.
Baba evet haklısın ama ben sadece Ayça ile oynamak için evden oyuncak getirmiştim. Haklısın.
Kızım eee, oyun oynayacak vaktimiz kalmadı biliyorsun ki. Bizim bu kekoların işine icabına bakmamız lazım tamam mı?
Evet haklısın baba.
Ne yapmayı öneriyorsun? Ne yapalım kekoların inini basalım mı?
Olur. Hem
O zaman <clears throat> nerede biliyor musun?
Bilmiyorum baba.
O zaman gel ben sana yolu göstereceğim şimdi. Bak babacığını takip et şöyle bir. Babacığını takip. Lan Ayça benim kızımın oyuncaklarıyla oynama. Allah Allah alalım şunları da.
Ben de alıyorum baba bebeğimi.
Çalar şimdi al kızım al.
Teşekkür ederim baba.
Tamam kızım gel bakalım. Biraz daha canlan ya senin moralin bozulmuş neymiş böyle?
Baba evet kekolardan dolayı hep böyle oluyor zaten. Bu kaçıncı? Sonunda geldiğinde beni kurtardın.
Laf mı atıyorlar kızım sana yürürken falan?
Evet maalesef.
Tamam sen hiç merak etme. Bak şimdi babacığının yeni silahını görmek ister misin?
Evet baba çok merak ettim.
Bak bu elimdeki şeker kamışı silahını görüyor musun? Ne kadar lezzetli duruyor bak.
Evet yiyesim geldi resmen.
Evet yiyesin mi geldi? Şimdi kekoların suratını görünce bak farz et ki arkamdaki şu duvar kekoların suratı tamam mı?
Evet.
Kekoların suratını görünce bu silahla sıkmaya başlayacağım. İşte böyle.
Aa baba <laughs> bu ne ki böyle?
Yüzlerine böyle pislik atacağım kızım. İşte böyle. Kekoların hiçbiri buna dayanamayacak.
Baba sen en iyisisin.
Üf, Leş gibi koktu da neyse. Hadi gel biniyoruz. Arabamıza bin. Heh.
Hadi gidelim baba. Onların bizi bulamayacağı yere gidelim.
Hadi baba. Hadi baba. Hadi gel gidelim.
Hadi baba, hadi baba gel gidelim buralardan.
Kızım sen film karakteri falan mısın? Salak salak konuşma ya. Heh şöyle. Aa kapılar açık kalmış. Gel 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 saklan saklan saklan.
Aa, baba oradan kapıdan azıcık gördüm. Bu ne böyle?
Kızım kendini gösterme sakın. Bak nişan alacağım ben şimdi. Hatta dur sana mı versem bu silahı kendini koruman lazım senin ya. Ben ben yumrukla dövüşürüm.
Bence evet.
Al kızım.
Teşekkür ederim baba.
Heh tamamdır. Aha bakayım şu sandıkta ne varmış. Aa bu sandıkta çok fazla silah var kızım gel.
Aa baba bunlar ne böyle?
Al bakalım şu silahlardan bir sıra al böyle. Bir al bakalım. Oo. Allah mükemmel silahlarmış bunların hepsi ya.
Evet.
Şimdi, şimdi içeri dalacağız tamam mı? İçeri dalınca sen 3 2 1 de kapıyı aç. Dur kapıyı kapatalım. Heh, tamamdır. Sen sen şimdi 3 2 1 de kapıyı aç ben dalacağım tamam mı?
Tamam baba sen önden git hadi.
Sen de sen o silahları kullanmayı biliyor musun ya? Kaç 3 yaşında kızsın sen.
Olsun baba ben hemen öğrenirim.
Tamam hadi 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 aç aç aç. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Vur şunlara vur şunlara. Aa, kızım bana vuruyor.
Hayır. Hayır.
Şehit oldum geliyorum yanına. Aa, şehit oldum ya. Dur geliyorum geliyorum. Heh, geldim kızım. Oğlum bak bir daha bana vurma kızım ha.
Tamam özür dilerim baba. Öldürdüm onları.
Şunları şöyle Bunları cayır cayır yakıyorum lazer silahımla. Manyak ediyorum bunları. Aa arkamda geliyor. Lan Keko sen benim kızıma nasıl vurursun?
Hayır. Hayır.
Pislik.
Baba çok kötü koktu burası ama. Hep bunlar yüzünden.
O, yapacak bir şey yok. Arada bir böyle kekolara hak ettiği pisliği vermek gerekiyor kızım.
Baba üst kat daha var. Oraya da bakalım mı?
Zaten zaten üst katını bunların ma- mahvetmezsek yok etmezsek tam temizlemiş sayılmayız burayı. Gel bakayım ben önden gidiyorum. Aa burada da yeşil kekolar var.
Aa,
Vur kızım şunlara. İşte benim kızım.
Aa, aa, bana vurma bana vurma.
Özür dilerim baba. Daha yeni alışıyorum.
Ya of popoma vurdun ya.
Özür dilerim baba.
Dur şunları leşleyeyim biraz. Tuvaletten çıkarttım bu silahı resmen. <laughs> Tamam mı? Tamam mı? Burası da tamam.
Tamam.
Ama bir kat daha var gibi sanki.
Gel bakalım hadi.
Gel bakalım. Geliyorum ben de sana kızım. Şöyle. Beni bekle.
Bekliyorum.
Heh tamam. Aha. Baksana. Camdan görünüyor bu kekoların hali.
Aa, bunlar hep siyah beyazlı. Bunlar çok değişik.
Evet. Sanki zenci gibi bu kekolar değil mi?
Evet.
O zaman o zaman ben önden giriyorum.
Baksana çok değişikler.
Lazer silahıyla bunları dalıyorum. Dalıyorum ve işlerini bitiriyorum tamam mı?
Tamam baba.
Hadi 3, 2, 1. Allahu Ekber. Ah! Kızım benim, beni mahvediyorsun. Benim kafamı koparıyorsun kızım be. Ya şehit edip durma zavallı babanı. Vur şunları. Vur, vur kızım vur vur vur. vur.
Ö-
Alsınlar mı hain kekolar? Hak ediyorlar mı?
Baba, gel. Burada bir yer daha var. Oraya bakalım.
Ne varmış? Aa bir tane keko varmış. Ne bu keko böyle? Beni asla yenemezsiniz. Yok Allah beni ben yenilmezim. Ha, yakınlaştırmayın lan bana. Ha, lan, ha, ha.
Bu kim?
Oo. Şurada oturan sizin arkadaşınız mı?
Evet, ismi neydi? Aa bak, bak burada Öykü var. Keko Öykü'yü hapsetmiş.
Olamaz öykü mü? Ya bu zenginin kızı. Olamaz. Ulan Keko sen ne hakla zenginin kızını? Ulan sen o kızın kim olduğunu biliyor musun? Pislik. Allah Allah Allah. Kızım vur şuna vur şuna. Yanlış kişiyi vurma sakın. Heh, tamam. Çünkü o ben değildim kızım. O kötüydü.
Haklısın baba. Şükür kurtulduk bunlardan artık.
Bir konuşma terapistine falan git yani. Haklısın öyle baba tamam baba evet baba nereye kadar kızım? Bak tokadı yiyeceksin şimdi gel lan buraya.
Baba hayır yapma.
Bu kızını dövmeyen dizini döver demişler. Bunu bilir misin?
Evet önceden duymuştum.
Hadi gel bakalım şimdi öyküyü senin arkadaş cihazını kurtaralım da bahçede daha fazla oyuncak dağınıklığı yaratın. Hadi. Gel bakalım öyküye baksana ne kadar korkmuş gözlerinden belli.
Evet. Öykü sana ne yaptılar böyle?
Ya bana, ya bana çok kötü şeyler yaptılar. Kekolar beni aldı buraya oturttu. Ondan sonra öyle saçma salak şeyler yaptılar. Etrafımda döndüler.
O ne öyle çok korkunç şeyler yapmışlar sana. Buradan çıkınca gel bir yemek yiyelim.
Nerede yiyeceğiz? Ama ben ben sadece ipek dondurma da yerim.
Hamburger yesek olmaz mı Öykü? Sen seversin.
Nasıl hamburger ama? Double hamburger mi? Yoksa mac and cheese falan mı?
Mac and cheese yeriz ne dersin?
Ama o hamburger değil ki. Senin cahilliğini test etmiştim. <laughs>
Ya bence kızım bunu kurtarmayalım ya. <laughs> Bence bu kurtarılmaya hak eden bir çocuk değil de. Neyse şimdi zenginle aramız kötü olmasın. Gel kurtarıyorum onu.
Evet haklısın.
Elime aldım valla. Buna hiç nazikçe davranmayacağım. Hatta gel gel böyle. Bunun dayanıklılık testine sokalım bir bak. Nasıl yapacağız biliyor musun?
Nasıl yapacağız?
İstiyor musun kızım beni?
<laughs> Evet baba.
Al bakayım.
Oo, hayır.
Hayır. Öykü iyi misin?
Uçtu gitti vallahi aşağıya.
Ya iyi değilim. Babam bana öküz gibi davrandı.
Yapacak bir şey yok. Bu etme bulma dünyası. Vallahi benim kızımı cahil dedin sen. Allah. Ee, kızım o zaman buradaki işimiz bitti herhalde. Kekoları dövme işimiz bitti herhalde.
Evet baba. Şimdi ne yapacağız?
O zaman şimdi videoyu bitirebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mükemmel bir video oldu. Sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Sağda ve solda çıkan videolar da mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Aa! <laughs> Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve de bay bay.
Bay bay.